Aşk ile gel indi. Ola kim rahmet kıla ol padişah, ol kerimü, ol rahimü, ol ilah. Birdir ol birliğine, gerçi yalnız söyleyenler çoktur. Cümle alem yok iken ol var idi. Birliğine
Güçlü Yol Partisi kurucularından İbrahim Okcu'nun babasının vefatı nedeniyle düzenlenen hayra katıldınız.
benim peygamberim ol Habibullah,
Ne söylemek istersiniz?
Partisi olarak önce Allah kabul etsin.
ol Resul.
Nurettin abim çok iyi bir dostumdu. Allah mekanı cennet olsun. Biz Güçlü Yol Partisi olarak MYK üyeleri, disiplin kurulları olarak İbrahim Okcu Başkan'ın yanındayız. Allah'ım hayrını kabul eylesin. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Evet, İbrahim Bey, sizin de alalım.
Evet, gelen tüm başkanlarımıza çok çok içten teşekkür ediyorum. Bugün babamın ölüm yıl dönümü olduğu için bir mevlüt düzenledik. Eşimize, dostumuza, sevenlerimizden Allah razı olsun. Özellikle Kemal Başkanımdan bütün teşkilatı toplayıp geldiği için, sizleri getirdiği için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah Güçlü Yol Partisi ile çok güzel ilerleyerek devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz. Allah kabul etsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Burada olmanız mutluluk verici. Sağ olun. Başkanımızı da zaten yakından tanıyoruz.
Evet.
Hepinize teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Ben buraya biliyorsunuz Ankara'dan geldim. İbrahim Okcu kardeşim bizim partimizin aynı zamanda kurucu üyelerindendir. Baba yadigarlarından birisidir. Bugün de rahmetlinin hayır yemeğine partimiz olarak hep beraber katıldık. Kendilerine hayırlarının kabul olmasını canı gönülden temenni ediyorum.
Sağ olun başkanım.
Ben öncelikle de şunu söylemek istiyorum. Rahmetli Nurettin amcamız bölgenin sevilen bir şahsiyetiydi. Ve bana göre bu dünyada bıraktığı en büyük miraslardan birisi de oğlu İbrahim Okcu olmuştur. Bu da bizim için çok büyük bir kazanç olmuştur. Kendisini partimizde kurucu üye olarak gördük. Bu da bizi ayrıyeten mutlu etmektedir.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım, teşekkürler.
Allah hayırlı uğurlu etsin, Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Teşekkürler.
Evet Nuray Başkan.
Allah kabul etsin diyorum. Allah rahmet eylesin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Allah kabul.
Nurettin Bey'in mevlüdüne katıldık, iştirak ettik. Sayın Kemal Seyhan Başkanımızın buyurun gelin demesiyle beraber biz de geldik, iştirak ettik. Allah razı olsun, Allah kabul etsin. Güzel bir ortam var.
Allah razı olsun başkanım.
Bizi ağırladıkları için teşekkür ediyorum.
Evet, sizlerden de duygularınızı alabilir miyiz?
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin diyorum.
Allah kabul etsin inşallah.
Allah kabul etsin yani.
Yani Allah kabul etsin.